UNESCO'ya göre 15-25 yaş arasındaki insanlara genç denir. Benjamin Franklin'e göre pek çok insan 25'inde ölür, 75'inde gömülür. Dostoyevski'ye göre 40'ından fazla yaşayanlar aptallarla namussuzlardır. Atatürk'e göre bütün umut gençliktedir. Aslında hepsi benzer bir şeyden bahsediyor. Bir genç bu hayatı aslında olması gerektiği gibi yaşar. Bir sürü arkadaş edinir, yer içer, gezer, tozar, aşık olur. Aynı zamanda yeniliklere, bir şeyler öğrenmeye de açıktır. Gençler daha da güzel bir gelecek hayal ederken, büyüklerin kurmuş olduğu dünya, çıkarlar, sadece para için yapılan anlamsız işler, her türlü insani çekişmelerle doludur. Pek çok genç bu tatsız hayata adım atmamak için ayak direr, kaçış yolları arar. Ama 40'ına kadar hemen hepsi hayallerinden vazgeçip bu aptal ve namussuz dünyayı benimsemiş olur. Artık onu değiştirmeyi düşünmez. İşte bu nedenle yeni ve daha güzel bir ülke yaratmak isteyen büyük liderler umutlarını hep gençlere bağlar. Bütün bunları alt alta koyunca bu hayatta hepimizin yapması gereken çok önemli bir şey olduğu ortaya çıkar. Genç kalmak.